Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 5. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı 2. senaryoya uygun sınav sorularımız. Eskiden sokaklarda oynayan geleneksel oyunlar arkadaşlık ve dayanışma duygusunu güçlendirirdi. Bu oyunlar sayesinde çocuklar hem bedenlerini çalıştırır hem de paylaşmayı, sıra beklemeyi, kurallara uymayı öğrenirdi. Geleneksel oyunlarımız kültürümüzün canlı kalmasına katkı sağlardı. Bu metinde geçen bazı kelimelerin anlamları ve eksik olarak bazı harfleri verilmiştir. Anlamına uygun olarak boşlukları dolduralım. Güçlü duruma getirmek, güç kazanmasını sağlamak, güçlendirmek, güçlendirmek, geleneğe dayanan, gelenekle ilgili olan, geleneksel. Metnin yüzey anlamını belirleyebilme. Pusat, bahçede arkadaşlarıyla oynarken büyük bir heyecanla koşuyordu. Bir anda ayağı taşa takıldı. Yere düştü ve dizini acıttı. Canı yanınca gözleri doldu. Keşke dikkat etseydim diye içinden geçirdi. Arkadaşları hemen yanına koştu. Biri elinden tuttu, diğeri üstünü silkeledi. Onların ilgisini görünce üzgün yüzü yavaş yavaş gülümsemeye dönüştü. Acısını unutur gibi oldu ve siz iyi ki varsınız diyerek onlara teşekkür etti. Buradaki Pusat'ın değişen duygularını yazalım. Evet, oyun oynarken heyecan var. Heyecanlı. Düştükten sonra üzüntülü. Arkadaşların yardımından sonra arkadaşlar mutlu olmuş. Yazısını zenginleştirecek biçimde söz varlığını kullanabilme. Okula giderken çantama önce defterimi, kalemlerimi, silgimi ve cetvelimi, sonra teneffüslerde okumak için sevdiğim hikaye kitabını, gün içinde acıkınca yemek üzere beslenme çantamı ve suyumu, beden eğitimi dersinde kullanmak için spor ayakkabılarımı ve tişörtümü yerleştirdim. Yukarıdaki uzun cümleyi uygun yerlerden bölerek örnekteki gibi kısa cümlelerle dönüştürelim. Okula giderken çantama önce defterimi, kalemlerimi, silgimi ve cetvelimi yerleştirdim. Okula giderken çantama teneffüslerde Okumak için en sevdiğim hikaye kitabını yerleştirdim. Devam edelim. Okula giderken beden eğitimi dersinde kullanmak için spor ayakkabılarımı ve tişörtümü yerleştirdim. Aşağıdaki verilen cümleleri büyük harflerin kullanımına dikkat ederek tekrar yazalım. Evet, ilk kuralımız neydi arkadaşlar? Ne yazarsak yazalım cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar kuralımız vardı. Hemen burada Mehmet Bey'in M'si büyük olması gerekiyor. Bey'in B'si de büyük olacak. 8 Mayıs burada belirli bir tarih olduğu için arkadaşlar Mayıs'ın M'si de büyük olacak. 2026 tarihinde yurt dışına gidecek. Bu göstermiş olduklarımı büyük harfle tekrardan yazmamız gerekiyor. Mehmet Bey 8 Mayıs 2026 tarihinde yurt dışına gidecek. Ödül töreninde kaymakam hanım güzel bir konuşma yaptı. Evet, burada kaymakam ve hanımın h'si büyük olacak. Ödül töreninde kaymakam hanım güzel bir konuşma yaptı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 5. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı 1. senaryo sınav soruları. Oyun çocukların hayatında önemli bir yer tutar. Çünkü oyun oynarken çocuklar eğlenir ve öğrenir. Arkadaşlarımızla oynadığımızda birbirimizi daha iyi tanır, yardımlaşmayı ve birlikte hareket etmeyi öğreniriz. Bu metinde geçen altı çizili kelime ya da kelime gruplarının anlamlarını tahmin edelim. Evet, yer tutmak, yer tutmak, önemli olmak ya da önemli sayılmak. Tanımak, bir kimse veya bir şeyle ilgili tam ve doğru bilgisi bulunmak. Devam edelim. Metinde geçen anlamını bilmediğimiz söz varlığı unsurlarının anlamlarını tahmin edebilme. Kalmak kelimesini aşağıdaki verilen anlamlarına uygun birer cümlede kullanalım. Evet, konaklamak anlamında bu gece otelde kalacağız. Sınıf geçmemek, derslerine çalışmadığı için sınıfta kaldı. Metnin yüzey anlamını belirleme. Oyun oynarken zorbalık yapmak hiç doğru değildir. Çünkü oyun herkesi mutlu etmek ve eğlendirmek için vardır. Bir çocuğun arkadaşına kötü söz söylemesi, onu dışlaması ya da oyun sırasında birine haksızlık yapması zorbalıktır. Böyle davranışlar arkadaşlarımızı üzüp oyunun güzelliğini bozar. Oyun oynarken birbirimize saygılı olmalıyız. Bu metne göre oyun sırasında yapılan hangi davranışların zorbalık sayıldığını aşağıya yazalım. Bir çocuğun arkadaşına kötü söz söylemesi, onu dışlaması ya da oyun sırasında birine haksızlık yapması zorbalıktır. Metinden hareketle söz varlığını geliştirmeye yönelik çözümleme yapabilme. Aşağıdaki cümlelerin ilişkili olduğu kavramları kelime havuzundan seçerek yazalım. Kendi ihtiyacını düşünmeden başkalarının mutluluğu için uğraştı. Fedakarlık. Kantinde sıra bekleyenini görmezden gelip en öne geçti. Bencillik. Başarısız olduğunda bile yolundan dönmedi. Kararlılık. Yazısını zenginleştirecek biçimde söz varlığını kullanabilme. Aşağıdaki cümleleri yay araç içinde istenen özelliklere göre yeniden yazalım. Evet, burada zaman bildiren bir ifade eklememiz gerekiyor. Dün kütüphaneye yeni kitaplar geldi. Burada zaman bildiren ifademiz dün. Siz bunun yerine başka bir zaman ifadesi de yazabilirsiniz. Toplantı 15'te Kutay Bey'in başkanlığında başlayacak. Yer bildiren bir ifade ekleyelim. Toplantı virgül 15'te Kutay Bey'in başkanlığında toplantı odasında başlayacak. Evet, burada da yer bildiren ifademiz toplantı odası. Yazım kuralları ve noktalama işaretlerini uygulayabilme. Aşağıda işlevleri verilen noktalama işaretleri ilgili birer cümle yazalım. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Doktor Ahmet Bey odasına geldi. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları arasına virgül konur.
Konya, İstanbul, Ankara ve Kütahya illerine yağmur yağmış. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.